Ya baba git ha. Git ha, sen ileride binsinler. Git düzlüğe çık, ileride binsinler.
Ya gitme gitme. Duvar duvardan gider mi? Siz daha düz git. Güvenlik git orada git. Siz araba görüyor musunuz? Git oraya.
Görmemişsin ha. Hep dibi kumlu içine gibi.
Maşallah çıkıyor. Allah'ım kabus gibi bir gün yemin ederim ya.
Baba kesme ha.
Bu niye böyle ya?
Kesme ha.
Karın içinde gidiyor.
Kesme ha. Geliyor ya çünkü ya.
Karın içinde gidiyor.
Ya valla sen kesmesen gidecek ya.
Ha oğlum sen git.
Kesme, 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 kesme. Kesme itene. Devam abi. Devam et abi. Teyze sen devam et abi. Ben iterim. Tamam abi. Hadi bismillah abi. Devam. Harika abi. Kurtar abi. Kurtar, kurtar kendini. Devam et. Devam et. Bırak istersen.
Kadar git.
Kamyonun oraya gitse tamam.
He he. Hadi.
Hadi. Ya sen git bir çalışır ha.
Hele sen bir git kızım, git ha.
Hadi hadi.
Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi devam.
Hadi. Hadi. Bırakma.
Bırakma. Devam, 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 devam. Devam. Devam, devam. Tamam, ben görüyorum.
Yok yok, gazı kendi kesin ya.
Biraz, biraz sol yap direksiyonu. Diğer tarafa.
Hadi.
Oynat ha. Topla, topla, topla. Devam et. Sakın bırakma. Direksiyonun dümdüz. Gideceğiz. Çok çeviriyorsun.
Hadi.
Çok, çok ha.
Hadi.
Hayır, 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 hayır. Düz git abi, düz.